bin dokuz yüz yirmi üç T V ekibi olarak bugün Sosyal Güvenlik Kurumu binası önündeyiz. Neden mi? Çünkü emeklilere verilen zam oranı belli oldu. En düşük emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L. Peki emekli vatandaşlar bu durumu nasıl değerlendiriyor? Mikrofonlarımız onlarda.
O E C D ülkelerinde, Avrupa ülkeleri arasında en düşük gayri safi milli sa-, e, milli gelirden en düşük, e, maaş alan ülke maalesef Türkiye'dir. Yani milli gelirdeki pay oranı yüzde iki buçuk civarındadır. Oysa ki Avrupa ülkelerinde bu yüzde altı buçuk civarlarındadır. Şu anda ciddi anlamda açlık sınırının altında, bırakın yaşama, yani bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırının altında bir maaş olur mu ya? Yani açıklanan, devletin açıkladığı açlık, açlık sınırı otuz yedi otuz sekiz bin lira civarındadır. Bir on sekiz bin lira a-, asgari ücretle nasıl geçinir bu insanlar yani? Bu sefalet, sefalet ücretidir, sefalet maaşıdır, bunu kabul etmiyoruz.
Vallahi düşünecek bir şey yok. Yani emeklilere verilen zam belli on iki nokta sekiz. Yani emekliler ölsün mü? Torunlarına çikolata mı alsın? Ev kirası mı versin? Çocuk mu okusun? Ne yapacağı belli değil. Bu tamamen e, yaşamayın ölün demek gibi bir şey. O yüzden e, hükümetin bu aldığı tavrı, e, yandaş sendikalarla birlikte aldığı tavrı e, kınıyoruz. Ve e, bu durumun bir an önce düzeltilmesini talep ediyoruz emekliler olarak.
Çok kötü düşünüyorum. Yani bundan sonraki süreç daha da kötü olacak emekliler için. Tabii emekliler e, nezdinde kötü olması zincirleme şey olacak. Bu çalı, esnafımız için de aynı şekilde. Emekli temel ihtiyaçlarını gidermede zorlanacak. E, ne diyelim, mücadeleye devam.
Çok sevindim. Emeklimiz beter olsun. Tek kelime. Hani biz atasözü vardı, böyle başa böyle şey, böyle hükümet bize böyle yaptığı sürece, bizim emeklinin sesi çıkmadığı sürece bu emekli sürünmeye mahkumdur. Benim diyeceklerim, emekli hakkını arayacaksa burada meydanlarda olması lazım. Hani bir söz vardı, Allah verse değil, almasını bilirsen hakkını alırsın.
Vallahi insanca bir yaşam için yeterli bir oran değil.
Düşünemiyoruz.
Onun için mücadeleye devam. Yani hükümeti protesto ediyoruz, ne diyeyim.
Peki on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L ile ne yapacaksınız?
Hiçbir şey. Ne yapılabilir ki? Ev kiralarının küçük bir şehir olmasına rağmen Aydın'da bir artı bir evlerin bile e, en az otuz kırk bin lira rakamlarda olduğu yerde e, kira vereme, zaten ödeyemiyorsun da ne yiyip ne içeceksin?
Vallahi huzur payı vermezlerse çok ayıp olur. Ama bana değil, yüksektekilere versinler ki huzursuz olmasınlar. Huzursuz olurlarsa Maduro'nun yanına giderler.
Emeklilere ölün, yaşamayın, yaşama hakkınız yoktur diye bir mesaj verdiler. Zaten güncel yaşamdaki bütün olumsuzlukları ne yazık ki emekliler çekiyor. Türkiye'nin bütün bu kazanımlarını yapan emeklilerin bu acı düşmesi çok aciz insanların verdiği olumsuzluklardır.
Üzgünüz, mücadeleye devam edeceğiz. Emekleri çalınan bütün emekliler için mücadeleyi buralarda beraberce toplumsal olarak dayanışma içinde halledeceğiz, çözeceğiz inşallah. Ki zaman ve süreç inşallah bunları yapma yetkisi bize geçtiği zaman emeklilerimiz refaha ve huzura kavuşacaktır.
Bu zam oranı zaten daha önceden belirlenmişti, bizi şaşırtmadı. Ee, gerçekten işte dünya çapında emperyalizmin barbarlığı ortada. Ülkemize de işte bu açıklanan verilerle iktidarın, tek adam rejiminin emekliye bakışı ortada. Açlık, sefalet açıklamaları bunlar. Bunlar yani TÜİK'in gerçek verileri değil, sarayın verileri. Yani bunlarla mümkün değil geçim olacak. Yani dediğiniz gibi tek kişinin bile bir geçim maliyeti açlık sınırının üzerinde ki yani verilen bu artış bu açlık sınırının altında kalacaktır. Yani tekrar düzenleme yapılması. Acilen yirmi bin T L seyyanen zam yapılmalıdır ki yani insanlar huzurlu olsunlar. Yoksa emekliler bu sokakları ısıtmaya devam edecekler. Yani bu eylemler sürecektir.
Çok güzel oldu. Gayet iyi. Başka ne bekleyebiliriz? Yani bir ülkede eğer emekliler bu kadar sefalet içerisindeyse ve TÜİK de bilinçli bir şekilde bu açıklamayı yapıyorsa, vallahi bunu bilmiyorum, başka dünyada başka ülke var mı bu kadar sefalet içerisinde emeklisini mağdur eden? Bir de yani sosyal güvenlik kurumlarımızın kuruluşu ya ne kadar yüksek prim ödenirse o kadar yüksek maaş bağlanır. E, şu anda bağladıkları maaş yüzde otuz sekiz ile insanları emekliye ayırıyorlar. Nasıl oluyor? Ne kadar yani tabanla en az alanla en yukarıdaki arasında makas farkı kalmadı. Zaten devlet bunu gözetlemiyor. Gözetleme şansı da yok. Yani gerçekten de devletin dedikleri gibi artık şeysi çıkmış. Kurumlar içerisi tamamıyla boşaltılmış ve hak hukuk diye bir şey kalmamış. Her şey siyasi olarak gelişiyor ve bilmiyorum bu insanlar ne zamana kadar, yani Sayın Cumhurbaşkanım artık insanların zıvanadan çıkmasını mı bekliyor? Yani örgütlü bir toplum, örgütsüz bir toplumuz ama herhalde bu kadar da olmaması gerekir. Madem ki inanç bütünlüğü içerisinde bakıyorsa insanları da mağdur etmesin.
Öncelikle insanca yaşamak istiyoruz. Ve bizden kesilenlerin geri ödenmesini istiyoruz. Kimseden lütuf istemiyoruz. Ben emekli öğretmenim. Yüksek primler kestiler. Bugün TÜİK açıklıyor yüzde otuz, ENAG açıklıyor yüzde elli yedi. Yüzde seksen beş bir oradan darbe yiyoruz, kandırılıyoruz. Bir de hükümetin koyduğu hedeflenen enflasyon var. Bir de oradan haklarımız çalınıyor. Büyük çoğunluk açlık ve sefalet içinde. Yoksullaştırılmaya layık değil bu insanlar.
Yoksullaştırmaya layık değil. Herkes milli gelirden eşit oranda insanca yaşayacak paylarını almalı. Emeklilere gelince çalışma hayatında S S K, Sosyal Güvenlik Kurumu, bugün S G K tüm bünyesinde alıyor. Bir de emekli sandığı vardı. Bunların emekli olma oranları herkesin farklıydı. Şimdi bunlar yaşlılara kadar, aylıklara kadar hepsini katmışlar. Bir emekli tutturmuşlar gidiyorlar. İlk önce emekli olan herkese birinci koşul insanca yaşam hakkını yaşayacak bir bedel ödenmesi. İkincisi onun üzerine herkesin primini adam gibi verilmesi gerekiyor. Ben bunu şuna benzetiyorum. Yani tarlaya fare girmiş, ambara da hırsız dadanmış. Bunlardan kurtulmaktan sonra başka çaremiz yok.